Merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Şimdi bu haftayı değerlendirmiştik zaten ama belli aralıklarla mümkün olduğunca her gün size yeni açılımlar yapacağım demiştim. Ve bugün de eve geldim ve size açılım yapmak için masama oturdum. Haftalık değerlendirmeyi yapmıştık zaten. Ama bugün, özellikle bugün o kadar sert bir gündü ki riskli, hatta tehlikeli, anlaşmazlığın çok bol olduğu, sıkıcı, çalışanlar için çok yoğun bir gündü. Ben de baya baya hissettim bunu. Yani gündem çok yoğun. Özellikle de Haziran ayı için ben açılım yaptığımda bunu çok net görmüştüm. Sizlerle de paylaşmıştım. Şimdi nasıl çıkacak bakalım. Hoppa. Hatta kartlar yerinde bile durmuyor gördüğünüz gibi. Savruluyorlar. Yani bayağı ortam gergin arkadaşlar. <clears throat> Yani ben iş yerimde de bunu fark ediyorum. Bilmiyorum sizde nasıl bir ortam var ya. Ben bayağı bayağı hissediyorum bunu. Ha, gerçekten yerinde durmuyorlar. Şöyle bir bakalım. Burç burç yapalım diyorum ama talep ettiğiniz ölçüde ben <clears throat> size yönelik açılımlar yapıyorum. Eğer bana bildirirseniz o şekilde, yani nasıl isterseniz o şekilde devam edebiliriz. Ben yine de Koç burcuyla bir başlamak istiyorum. Bakalım tarot kartlarım bana Koç burcu için neler söyleyecek. Tarotumuzu seçtik. Evet, Katina'dan da alalım.
Şimdi bakalım. Oo, çok sert. Ego kartı geldi arkadaşlar. Bu hafta dediğim gibi haftaya başlarken bayağı sertti. Ve sizin de ilk açılımınızda ego geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Evet, zaten dediğim gibi yani özellikle maddi konuda kolektife de yansıyan çok sert bir etki var. Bunu da özellikle Koç burcu kendinde çok yoğun hissediyor diye düşünüyorum şu anda. Yani bu kaygılar çok da aşılamayacak şeyler olmayabilir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim ben size. Belki de çok büyütüyorsunuzdur ki bence Katina kartında benim düşüncemi söyledi. Yıldızlar kartı der ki bu konuda bir fırsatın var. Yani asla alaşağı olmayacaksın der. Hemen yanında adalet kartı geldi. Ve adalet kartı adil ve uygun karar. Yani ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Eğer kötü tohumlar ektiyseniz kötü tohumlar biçeceksiniz demektir bu. Hava dörtlüsü geldi yanında. Dinlenme ya da tatil zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Yani burada diyor ki <clears throat> burada şimdi <clears throat> iki tane at arkada, bir tanesi de önde. Ağaç kovuğu sanki burası değil mi? Çok rahat bir ağaç kovuğunda uzanmış. Fakat çok yorgun bir şekilde uzanıyor bu at. Yani bu da bana der ki bir mola vermen gerekiyor ve vereceksin der. Şimdi adalet kartının destekçisi Sunit geldi. Pardon, Dare geldi. <clears throat> Özür dilerim. Hava dörtlüsünün kartı da Sunit geldi. Yani bu da ne diyor? Bu kişiler sizi temsil ediyor arkadaşlar. Demek ki iyi şeyler ekti birçok kişi ki Dare paranın şahsıdır Katina'da. Parayı temsil eden bir şahıstır ki Dare'nin zaten gördüğünüz gibi başında bir elması var. Değerli bir taşla süslü bir Kovuk mu deniyor acaba buna? <clears throat> Orada çok takıldım ama. Yani parayı temsil ediyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi devam ediyorum. Son kartımda su sekizlisi, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir arayış, ruhsal ve duygusal büyüme diyor. Şimdi bu molayı veriyorsunuz ve bu molayı verdiğiniz zaman içerisinde daha anlamlı bir arayışta kendinizi bulabilirsiniz. Bunun sonucunda da çektiğiniz ıstırabın sonu, şifalanma geliyor arkadaşlar. Yani bu kaygıları bir kenara atmanızı tavsiye ediyorum ben. Şimdi bir sonraki açılımı boğa için yapacağız. Şimdi ufak bir mola vereceğiz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar.